Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun süre sonra bizim için çok özel bir yere gidiyoruz. O zaman gidelim.
Bak tarlalara bak, tarlalara.
Ya her yer cıvıl cıvıl olmuş. Her yer.
Gördün mü?
Evet, piknik masamızı taşıdık göl kenarına. Şuralarda bir yerlerdeydi. Biz aldık böyle. Göle yakın oturmak istedik. Şöyle. Çok da güzel oldu. Bir tane de köpeğimiz var yanımızda. Ona da yemek vereceğiz. Evet, biz nereye geldik? Danamandıra'ya geldik. Danamandıra ne için bizim için özel? E, çünkü ilk kampımızı burada yapmıştık. O yüzden çok özel bir yer ve çok da güzel bir yer. Şimdi kurulmaya devam ediyoruz. Eşyaları şöyle bıraktık. Ama öncelikle ateş yakmamız gerekiyor. Çünkü kahvaltıyı etmedik. Saat on biri geçiyor. Ben biraz çalı çırpı toplayacağım. En sevdiğim çalı çırpı toplamak. Şöyle. O kadar çok var ki uzun zamandır kimse gelmediği için, sonbahardan çıktığımız için bir de çok fazla çalı çırpı var. Toplayacağım. Ateşimizi yakacağız. Ateşimizi yaktık. Tutuşturucuyla. Bu sabah önce e, saç kavurma yapacağız. Tavada. Şu tavada, saçta. Manzaraya karşı yiyeceğiz. Evet, Danamandıra Tabiat Parkı'nın içerisindeki sazlık. Büyük. O resimlerde gördüğünüz, Google'da ararken görünen sazlık bu. Bizim piknik alanımızda gördüğünüz küçük göl diğer tarafta kalıyor. Şu arada ağaçlar var. Diğer tarafta da küçük bir minik bir gölet var. Şimdi böyle yol boyu yürüyeceğiz. Şu karşıda ağaçlar falan var. Oranın içerisine gireceğiz. Orası da çok güzel. Buraya daha önce geldiğimiz için, bildiğimiz bir yer olduğu için ee, nereye gideceğimizi de biliyoruz. Şimdi dolaşırken size videoda çekeceğim, göstereceğim.
Arı bende bal yok, çiçeklerde bal çok. Gözlüklü yakışıklı beyefendi. Burada daha önce görmediğimiz bir platformla karşılaştık. Burada ne yapılıyor, ne ediliyor bir bakalım. Aslında burası kamp çadırı kurmak için çok ideal değil mi?
Evet. Tam kamp çadırı bir yer.
Evet. Yalnız bölgenin sadece burasında bu, bulunuyor bu platform.
Özellikle kışın çok.
Biz de daha yeni gördük. Elektrik de var zannımca. Şurada yok mu?
Hayır hayır.
Elektrik panosu gördüm sanki. Elektrik yokmuş.
İki sazlık arasına kurmuşlar ama.
Evet.
Kışın özellikle kamp yapmak için çok ideal.
Şöyle bu tarafta. Bir de şu tarafta sazlık var. Gezelim. Ya arkadaşlar bakar mısınız? Alanın içerisinde bu çiçekten her yerde var. Yerde bitiyorlar. Ee, bunlar bodur çiçekler. Her yerde var. Arkadaşlar sazlığa yakın oturmak isterseniz eğer, bakın burada piknik bankları, piknik masaları bulunuyor göle yakın.
Bak bir bilgi vereyim.
Hadi bakalım gelsin. Gönder gelsin.
Kurbağa sesini seven insanlar, benim gibi insanlar, geceleri burada muhteşem bir kurbağa sesiyle uyuyabilirsiniz.
Uyuyabilirler. Ya da uyum, uyumayabilirler.
Ben bayılıyorum.
<laughs>
Ben bayılıyorum. Eminim kurbağa sesini seven müziğe ihtiyacınız yok. Tamamıyla kurbağa sesleri mükemmel oluyor.
Bu arada ben de başka bir bilgi vereyim. Arkadaşlar burada geceleri kirpiler oluyor. Biz buraya iki kere kamp yapmaya geldik. İkisinde de e, kirpi seslerinden uyuyamadık. Pıtır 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 geziyorlar. Yaprakların üzerinde ben de birisi geldi zannediyordum. Ve gece boyu uyuyamadım. Yani e, çok korkmuştum. <laughs> Uyuyamamıştım. Çok zor olmuştu benim için. Ama sabah o kadar mükemmel ki. Yani kesinlikle buraya gelmelisiniz. Kamp yapmak zaten şu an mümkün değil. E, hafta içi ve hafta sonu saat altıdan sonra burası kapanıyormuş. Şimdi sorduk. altıdan sonra kapanıyor. Ama e, pandemiden sonra burası yani bulunmaz bir kamp alanı.
Şimdi gidiyoruz.
Evet, buradan devam ettiğinizde sazlıkların sonunda güzel bir orman yürüyüşü yapabileceğiniz bir orman patikası var. Çok güzel bir patika. Araç giremiyor. Tamamıyla yaya patikası. Çok güzel bir dakikalar geçirebileceğiniz bir yer.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim.
Haydi gidelim. Aa, çok enteresan, buraya da musluk koymuşlar. Ee, normalde biz geçen yıllarda geldiğimizde musluk diğer tarafta vardı, girişte bir tane vardı. Buraya da koymuşlar. Bence çok mantıklı olmuş, çok iyi olmuş. İhtiyaçtı çünkü.
Sağ taraf çok sık orman. Burada yürünmez.
Bu arada biz daha önce bu ormanın içerisine girmeye çalışmıştık, yürümeye çalışmıştık. Ee, başka bir uçtan bu taraflara gelmeye çalıştık ama yok, çıkamadık, geri döndük. Çok sık orman ve hani içerisinden her an bir hayvan, bir e, ısıran bir şey çıkabilir, bir sürüngen, e, tarantula vesaire çıkabilir yani. O yüzden geri döndük, korktuk.
Sol tarafımız sazlık komple ve karşınızda da böyle buranın standart hayvanları, köpekler.
Köpeklere bakar mısınız? Ne güzel
Kuyruk sallıyorlar. Bu şu anlama geliyor. Zararsızız. Size zarar vermeyeceğiz.
Ay köpekler. Son birkaç haftadır yağan yağışlar, kar sebebiyle sular bayağı yükselmiş burada. Bu su gerideydi. Şu an buralara kadar gelmiş. Bu çok güzel bir görüntü. Gerçekten çok sevindirici, mutlu edici. Ee, çok neşelendim ya. Ekstra mutlu oldum. Yarim gitmiş şu aralarda. Yetişmem lazım ona. Ama burayı da terk edemiyorum. Çok güzel. Şu an yürüdüğümüz patika yol ormanın e, içerisinde, gölün çevresinde. Yani buraya gelirseniz mutlaka bu patika yolda yürüyün. Ee, içerideki köpeklerden de korkmayın. Yani bir şey yapmazlar. Köpek var yani, yok değil.
Ya ortam o kadar cıvıl cıvıl ki kuş sesleri, içimiz cıvıl cıvıl oldu. İyi ki geldik, değil mi?
Yes. Bu izler inek izleri. Ee, burada inek tabii, inekler var burada.
Öyle mi? Aa, hakikaten çok büyük böyle.
Evet, inek ayak izleri.
Bakar mısın patilere?
Önümüze bakar mısın?
Ana! Biz nereden gideceğiz yahu? Yalnız şurada bir şey gördüm. Bal tenekesi gibi. Nasıl gideceğiz ya biz şimdi? Dedim ya size sular yükselmiş diye. Sular yükselince buralara kadar gelmiş su. Burası açıktı yol. Şimdi böyle aralardan gitmek zorundayız. Yarın bana yolları açıyor. Kaşifim. Neyse ki biz kendimize yol bulduk. Gidiyoruz. Bu arada bu bal tenekesi değilmiş, bildiğiniz boş tenekeymiş. <laughs> Arkadaşlar sizlere burayla ilgili anılarımızdan birkaçını anlatacağız. Şimdi biz buraya gelirken daha önceden aracımız yoktu. İ E T T arabasıyla, minibüsle falan geliyorduk. E, elimizde çantalar falan. Öyle bir
Yani burada burada e, aracı olmayan insanlar buraya ulaşabilirler yani. İstanbul'dan Silivri araçlarına binip Silivri otogarında inip Danamandıra minibüslerine günde üç defa oluyor bildiğim kadarıyla. Sabah, öğle ve akşama doğru olmak şartıyla. O şekilde de ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Danamandıra köyüne indikten sonra iki kilometrelik bir yürüme mesafesinde yürüyerek de ulaşabiliyorsunuz. Veya bizim de e, denk geldiğimiz gibi şoför aynı zamanda Danamandıra'da bakkaldı. Mehmet abi. Sağ olsun bizi bizi e, siz yürümeyin ben sizi bırakırım dedi.
Mehmet abimiz, canımız. <laughs>
Sağ olsun getirdi bizi bıraktı. Ondan sonra arkadaş olduk. Hala da görüşüyoruz. İki buçuk üç yıldır gelip gittiğimizde bakkalına uğrar, ufak bir alışveriş yapar, sohbetimizi eder ve Danamandıra'ya geçiş yaparız.
Evet, kendisini çok seviyoruz. Her geldiğimizde e, onun yanına uğramayı ihmal etmiyoruz. Çünkü bize çok yardımcı oldu o araçsız geldiğimiz günlerde buraya. Kamp yapıyorduk ve e, hani dönerken de bizi e, aşağı kadar, yani minibüs durağına kadar bırakıyordu aradığımızda. Yani çok yardımı dokundu kendisine. Buradan eğer izlerse videomuzu teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu arada siz de gelirseniz e, tabii ki köylerde ahbaplık etmek birileriyle, eşimin <laughs> söylediği gibi <laughs> kendisi.
Tabii.
E,
İnsanlarla tanışmak E, diyalog kurmak çok güzel çünkü e, sonuçta insanın insana ihtiyacı var. Burada başımıza bir şey gelse en yakındaki insanlar olarak köyde yaşayan insanlarla iletişim kurmak çok iyi bir şey. Hem iyi bir insanlarla tanışmış oluyorsunuz.
Evet, köy insanları gerçekten böyle sıcakkanlı, samimi oluyorlar. Buradakiler de özellikle bize öyle davrandılar. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Yardımseverler.
Evet, gerçekten öyle. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız? Arkadaşlar biz buraya e, Halkalı'dan geldik. Halkalı ve burası yani Danamandıra Tabiat Parkı arası kaç kilometreydi aşkım?
Yaklaşık doksan kilometre civarında oluyor. Çok uzak değil yani, İstanbul'dan çıktığınızda bir buçuk saat, maksimum bir saat kırk beş dakika içinde buraya ulaşabiliyorsunuz araçla.
Evet. Yani çok uzun bir mesafe de değil. Ee, en önemlisi buraya kadar yol çektiğinize mutlaka değecektir. Yani çok enfes, bayılacaksınız yani. Suyun berraklığı, papatyaların güzelliği, göz kamaştırıcı. Bakınız, ben bu alanı da çok beğendim. Tam şu noktaya piknik masanızı kurup şöyle göle karşı oturabilirsiniz. Ya alanın içerisinde çiçek açmış bir ağaç var. Erik ağacı olabilir bu. Tam olarak bilmiyorum ama çok güzel bir görüntü veriyor. Şahane. Suyun kenarında. Evet, Tabiat Parkı içerisinde böyle bir alan da var. Burası çiftlik. Özel bir çiftlik zannedersem. Daha önce geldiğimiz zamanlarda buralar açıktı. Şu alana girebiliyorduk. Şurada zaten inekler falan vardı. Göle su içmeye inmişlerdi ama şu an kapatmışlar. Çekiliyor muyum? <laughs> Ay bilmiyordum. Evet, gelelim asıl önemli olan noktaya. İskele.
Evet arkadaşlar, iskeleyi de şöyle göstereyim size. Biz geçen hafta buradaydık. Nişan çekimi yaptık. Bu iskelede fotoğraflar çok harika çıkıyor. Fotoğraf çekimi için özellikle buraya geliniyor. Ee, ama hafta içi gelinirse çok daha iyi olur. Çünkü burası görüyorsunuz hafta sonu çok kalabalık. Hafta içi hiç kimse yoktu. Biz hafta içi geldik. Bakın. Ve de burada sadece bu iskele var. Başka iskele yok maalesef. Ama çok güzel değil mi? Bakar mısınız? Şöyle ışığın geldiği yerden göstereyim. İskelesi bayağı büyük. İskelesinin büyük olması büyük avantaj çünkü bir anda birkaç kişi fotoğraf çekebiliyor. Sen tam bana göre. Hadi gel bir araya gelelim sen tam bana göre. Hadi sen. Dans edelim mi? Evet arkadaşlar, videom burada bitiyor. Size videoda söylemediğim ayrıntıları şimdi e, anlatacağım. Arkadaşlar buranın girişi ücretli. Biz geçen hafta girerken yirmi yedi T L ücret vermiştik araç başı. E, yayan girerseniz de ona da ücret veriyorsunuz. E, dokuz T L gibi bir rakam. E, onun dışında içeride lavabolar var. Çok güzel, temiz lavabolar. Ve e, musluk var. Musluktan bahsetmiştim. Giriş tarafında bir tane musluk var. İç kısımlara doğru da bir musluk yapmışlar. Onun da bilgisini vereyim. Ee, onun dışında e, giriş taraflarında genelde piknik yapılıyor ama arka taraflar daha güzel. Oralara gitmenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Silivri Danamandıra Köyü, Danamandıra Tabiat Parkı'na veda ettik. Bugün buradan ayrılmak gerçekten çok zordu ya. Bunu hep söylüyorum ama gerçekten ben doğadan ayrılırken çok üzülüyorum. Umarım bir gün hayallerimize, karavanımıza kavuşuruz.